Bu adam keskin nişancı tüfeğine bir mermi sürdü ve dört kilometre uzaktaki bir duvara nişan aldı. Birkaç saniye sonra mermi hedefi tam isabet vurdu. O, dünyanın en iyi keskin nişancısıydı ve bugünkü hedefi emrinde devasa bir koruma ordusu bulunan bir milyarderdi. Milyarder, okyanusta günlük yüzme rutini için hazırlanıyordu ve bir keskin nişancının ona nişan aldığından habersizdi. Adam tetiği çekmek üzereyken bir güvenlik görevlisinin hızla tekneye doğru koştuğunu fark etti. Hiç tereddüt etmeden tek atışta onu indirdi. Hemen tüfeğini yeniden doldurdu. Ancak daha ateş edemeden bir drone onu yukarıdan izliyordu ve tüm güvenlik ekibini alarma geçirmişti. Ama adam paniğe kapılmadı. Korumalardan biri hızla milyarderi suyun altına itti. Ancak keskin nişancı sadece ona kadar saydı ve sonra ateş etti. Milyarder paniğe kapılıp kaçmaya çalıştı. Ancak ekibi ona suyun altında kalmasını söyledi. Tam keskin nişancı tetiği çekecekken milyarder dalarak kıyıya doğru yüzmeye başladı. Ama kıyı çok uzaktı ve nefesi tükeniyordu. Keskin nişancı gözlerini boş bir ifadeyle suya dikti ve tetiği çekti. Sence milyarder kurtulabilecek mi? Yorumlara yaz ve abone ol.